Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni serimizin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Daha önce bu serinin daha basit cümlelerle aynısını yapmıştık. yüz videoluk bir seriydi. Hatta hemen o serinin kartını ekleyelim. Şuraya yazıyorum: Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları diye. İzlemediyseniz o seriyi de izleyip çalışabilirsiniz. Şimdi orta ve ileri farklı konularda farklı seviyelere uygun biraz daha zor cümleler üzerinden ilerliyoruz. yüz videoluk bir seri. Her videoda üç cümle çalışıyoruz. Toplamda üç yüz cümle. Bir taraftan da aklımıza gelen ilk karşılıklarını değil de farklı yöntemlerle çeviri yapmayı deniyoruz. Bu serinin pek çok faydası var. Fransızcanızı çok yükseltecek bir seri. Pek tabii düzenli bir şekilde takip edip çalışırsanız. Öncelikle tercüme çalışıyoruz. Tercüme mantığını kafanıza yerleştirmeniz çok önemli. Dil bilgisi çalışıyoruz. Farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz, tekrar ediyoruz. İlgili konuların kartlarını ekliyorum. İsteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsin diye. Farklı konularda kelime, terim, deyim, atasözleri, kalıplar geçiyor. E bu açıdan bakarsak Y D S için çok faydalı bir seri. Temel anlamda Fransızca cümle nasıl kurulur? Aktif cümle nasıl? Pasif cümle nasıl? Bunu kafamızda yerleştiriyoruz. Burada aklıma gelen, gelmeyen pek çok farklı faydası var. Daha önce söylemiştim. Aslında çok eski videolarda defalarca söyledim. Kanalı iyi takip edenler biliyorlar. Kendinize güzel bir kelime defteri hazırlayın. Öğrendiğiniz kelimeleri, deyimleri, terimleri, ifadeleri, atasözlerini, kalıpları hepsini yazıp ezberlemeye çalışın. Çok önemli. Yazarak çalışın. Eliniz Fransızca yazmaya alışsın. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. Sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olursanız harika olur. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Videomuz daha çok kişiye faydalı olsun. Yorum yazarak fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Videoları sizden gelen yorumlara göre şekillendiriyorum.
Ayrıca hocam ben şöyle tercüme ettim, şöyle söylesek doğru olur mu gibi kendi karşılıklarınızı da mutlaka yorumlara yazıp iletin. Siz kendiniz tercüme etmeye çalışın. Sonra ben çözümleyip karşılığını yazdığımda bakın benziyor mu, nasıl olmuş, doğru mu, yanlış mı diye. Videonun linkini Fransızca öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın. Onlar da izlesinler, onlar da faydalansınlar. Bir başka şey, hocam sizi sosyal medyada takip etmek istiyoruz diye yorumlar gelmişti. O bağlamda açtığım bir Instagram hesabım var. Kanal bilgilerinde yazıyor. İsteyenler Instagram'dan takip edebilir. Oradan mesaj yazarak bana ulaşabilir. Yine isteyenler süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış gönderebilir. Kanala bağış gönderen takipçilerime, öğrencilerime ayrıca teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Araştırmalara göre Türkiye'nin yüzde elli iki virgül yedisi mutlu. Şimdi önce şunu alalım bakalım. Mutlu bir sıfat. Fransızcası heureux. Sıfatları nitelendirdiği, bağlı olduğu isimlere göre akorlayıp değiştirmemiz gerekiyor. Şuraya bir yıldız atalım. Sıfatları, sıfatlar cümle içinde nerede yer almalılar, sıfatları nasıl akorlamalıyız diye bir videomuz, çalışmamız var. Sıfatlar ve akorları diye düşünelim şöyle. Uyum vesaire diye. Videomuzun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın. Şurada bakın Türkiye'nin derken bir tamlama yaptık. Dö edatı normalde dendan karşılığını veriyor. Ama tamlama yaptığımızda nin, nın karşılığını veriyor. Türkiye'nin dedik. Biz bunu nasıl anlayacağız? Bir şeyi tercüme ederken kafamızda Türkçeden Türkçe'ye tercüme edip sonra Fransızca'ya ya da hangi dile tercüme etmek istiyorsak o dile tercüme etmemiz daha doğru. Türkiye'nin derken Türklerin diye düşünsek daha doğru olur mu? Türklerin yüzde elli iki nokta yedisi mutlu diye gayet mantıklı olur. O zaman şuraya Türkler diye düşünsek, Les Turcs desek olur mu? Gayet güzel olur. Türkiye deseydik La Turquie. Fransızcası başka araştırmalara göre, e göre kısmını selon ile verebiliriz. Araştırmalar les études. Şuraya yazalım. Les études karşılığını kullansak harikulade olur. Pek tabii ikisini bağlayarak kullanacağız.
Fransızcaya yüzde elli iki kısmını, elli ikisi kısmını nasıl verebiliriz? elli iki virgül yedi yüzde kısmı Fransızca'da pour cent ile veriliyor. Cent zaten yüz demek. Bakalım başka ne var bulmamız gereken? Şimdi tercümesine başlayalım. Eksik bir şey varsa onu da ekleriz. Selon les études diye gitsek. Selon les études, araştırmalara göre karşılığını Türkçe'ye verdiği. Türkiye'nin yüzde elli iki virgül yedisi mutlu. cinquante-deux virgule sept des Turcs diyelim. De edatıyla les Turcs'ü birleştirelim. Türk. Ha, bir de mutlu dedik. Mutludur diye düşünürsek hangi fiil var burada? Olmak fiili var. Cümlenin bir de zamanını düşünelim. Geniş zaman. Yani présent, présent de l'indicatif, le présent diye şöyle yazalım. Ben sınıflarımda présent başlığıyla anlatıyorum. Farklı yerlerde présent de l'indicatif diye kullanılıyor. İki şekilde de karşınıza çıkar. Zaten daha önce çalıştığımız bir konu. Şuraya olmak fiilini şimdiki zamanda çekip yazalım. Sont heureux diyeceğiz, bitireceğiz. Şöyle sona ekleyelim. Bir okuyalım, kontrol edelim. Araştırmalara göre Türkiye'nin yüzde elli iki virgül yedisi mutlu. Selon les études, cinquante-deux virgule sept des Turcs sont heureux. Gayet kolay oldu. Kolay bir cümleydi. Bakalım ikinci cümlemiz nasıl? Komplo teorilerine göre kişisel verilerimiz çalındı. Şimdi komplo teorilerine göre birileri kişisel verilerimizi çaldı deseydi aktif cümle olurdu. Çalındı dediğine göre bu cümle pasif bir cümle. La voix passive. Peki aktif pasif konusunu çalıştık mı? Çalıştık. Şuraya bir yıldız atalım. Aktif cümle, pasif cümle diye konunun giriş videosunun kartını buraya ekledim. Zira farklı zamanlarda pasif cümleyi de çalıştık. E bu cümlenin zamanı ne? Çalındı dediğine göre şuraya çıkartalım. Le passé composé, yani dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zamanda pasif cümle oluşturacağız. E göre kısmını biliyoruz. Biraz önce geçti. Selon'la verebiliriz. Teori kısmı çok kolay zira Fransızcadan Türkçe'ye. La théorie, Teori. Teori demek çoğul kullanacağız. Komplo teorileri diye birleştirip alalım şöyle. Komployu da çıkartıp yazalım. O da çok kolay zira Fransızcasıyla Türkçesi aynı. İkisini birleştirip yazalım demiştim. Les théories, théories du complot. Komplo teorileri kısmını bulduk. Başka kişisel verilerimiz var. Verilerimiz derken bizim kısmı mülkiyet sıfatı, bizim çoğul bir şeyimiz nos mülkiyet sıfatı. Hemen şurayı almamız lazım. Kişisel veriler. Bakın bunların hepsi Y D S için çok önemli. Bazen yorumlar geliyor. Hocam Y D S üzerine daha çok video yapsak diye. Farklı konular çalıştık. Y D S çalışmaları yaptık ama yaptığımız her çalışma, her video Y D S için faydalı. Les données, données veri demek. Pek tabii çoğul kullanacağız. Les données. Personnel, kişisel. Personnel, kişisel veriler demek. Şimdi pasif cümleyi oluşturabilmek için neye ihtiyacımız var? Être fiilinin çekimine ihtiyacımız var. Pasif cümle kullanırken, oluştururken être'i çekiyoruz bir kere. Passé composé'de çekeceğiz. Akor yapacağız. E şurada bir de çalmak fiili var. Biz bunu pasif kullanacağız ama voler fiilini kullanabiliriz. Voler. Çalmak demek. Biz bunun participe passé'sini alacağız. Şuradan yazalım. Şimdi selon les théories, théories du complot, komplo teorilerine göre, virgül, nos données, données personnelles, personnelles, kişisel verilerimiz, ont été, passé composé'de olmak fiilini çektik. Zira pasif cümle oluştururken olmak fiiline ihtiyacımız var. Ont été. Şimdi voler fiilinin participe passé'si böyle. Kişisel veriler dişil ve çoğul. Bir ö, bir tane s getirip akor yaptık. Şunlar tarafından çalındı kısmı yok. Yani par, quelqu'un kısmı yok. Dolayısıyla cümle burada bitiyor. Hemen bir okuyalım. Komplo teorilerine göre kişisel verilerimiz çalındı. Selon les théories du complot, nos données personnelles ont été volées.
Geldik videomuzun üçüncü ve son cümlesine. Şuraya bir yıldız atalım. Yine daha önce yaptığımız önemli bir çalışmanın videonun kartını ekleyelim. La préposition konusu, yani Fransızca edatlar. En çok kullanılan edatlar neler? Edatların çalışma mantığı nedir? Neden edatları kullanıyoruz? Çok detaylı bir şekilde çalıştık. Videonun kartı burada. Mutlaka izleyip çalışın. Cümlemiz şöyle. Avustralya çocuklara sosyal medyayı yasaklamayı düşünüyor. Hemen fiili alalım. Düşünmek fiilini direkt olarak kullanabiliriz. Penser à, bir şeyi, birini, bir şey yapmayı düşünmek demek. Şurada yasaklamak var. Interdire fiilini kullanabiliriz. Edatını da alalım. Interdire à quelqu'un de faire quelque chose diye düşünebiliriz. Birine yasaklamak. Sosyal medya dediğimizde tek bir şeyden değil de sosyal medya ağları gibi düşünürsek çoğul almamız daha doğru. O zaman les médias, les médias sociaux'yu kullanalım. Çoğul hali. Çocuk, l'enfant, çocuklar desek les enfants'ı kullanacağız pek tabii. Çoğul geçiyor zira les enfants. Çocuklara e yasaklamak diye oraya geleceğiz. Daha önce milliyetleri, ülkeleri çalışmıştık. Avustralya, Australie. Onu da şöyle çıkartıp yazalım. Düşünüyor dediğimize göre cümlenin zamanı yine présent, présent de l'indicatif. Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veren zaman. Aktif bir cümle, olumlu bir cümle, basit, deklaratif bir cümle. Yani bilgi veren, açıklama yapan bir cümle. Cümlenin tercümesine geçelim. Şuradan başlayarak yazalım hemen. L'Australie, Australie. Şimdi penser fiilini şimdiki zamanda il, el, şahıs zamirine göre çekip yazıyoruz. Pense à neyi? Yasaklamayı. Pek tabi fiil mastar halinde, zira bir tane çekilmiş fiil var. Sonrasında gelen fiil ya da fiiller çekilmez. Mastar olarak kalır. Interdire quelque chose à quelqu'un. Interdire aux enfants. Çocuklara kısmını bakın verdik burada. Aux enfants. Neyi? Sosyal medyayı. Burada çocukların sosyal medyayı kullanması, sosyal medya ağlarını kullanmaları gibi eklemeler yapabilirdik. Les médias, de médias sociaux. Noktayı koyalım. Çok da zor olmadı. Avustralya çocuklara sosyal medyayı yasaklamayı düşünüyor. L'Australie pense à interdire aux enfants les médias sociaux.
Başka ne şekilde ilerleyebilirdik? Avustralya'da çocuklara sosyal medyayı yasaklamayı düşünüyorlar. Avustralya'da çocukların sosyal medyaya erişiminin yasaklanması düşünülüyor gibi farklı şekillerde ilerleyebilirdik. Tam karşılığını ya da çok yakın karşılıklarını verebilirdik. Ve geldik videomuzun sonuna. La fin de la vidéo. Türkçe Fransızca çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları serimizin dördüncü videosunu tamamladık. Orta seviye ve ileri seviyeye uygun farklı konularda farklı cümleler kullanıyoruz bu seride. yüz videoluk bir seri. Her videoda üç cümle, toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. En başta söylemiştim. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Benim için önemli. Kanalımızın abone, öğrenci, takipçi sayısı her gün artıyor. Siz de katılın, siz de destek olun. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Videonun linkini Fransızca çalışan arkadaşlarınıza, yakınlarınıza gönderip onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.